İyi akşamlar Hatice Hanım, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Nasıl geçti bayram sizin için?
Amin. Bütün bayramlarımız şahaneydi. Yani o kadar çok bayram vardı ki. Bütün dinlerin bayramları üst üste geldi. 23 Nisan zaten benim için çok özel bir bayramdı. Üstüne bir de 1923 diye bir müzikal vardı dün akşam. Zorlu, Piyu ve Serdar Işık, Çok Oynan Tiyatrosu'nun birlikte yaptığı bir proje. Mutlaka seyredin. Şöyle bir milli duygularınız bir kabarsın. Gerçek milli duygulardan bahsediyorum. Bayağı güzeldi. Yani çok iyi geldi.
Çok iyi gördük sizi.
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim.
Baya baya sizi de dinamikleştirmiş bu bayramlar diyelim.
İşleyen demir ışıldar.
<laughs> Maşallah.
Çalışıyorum. Çalışmanın verdiği şey bu.
Evet, Karanlık Gece'deyiz.
Dinamizm.
Berkay Ateş ve Pınar Deniz'i buluşturan Cem Yiğit Üzümoğlu, Tansel Binsel gibi birçok isim var.
Evet. Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Çok zaten oyunculuklarını beğendiğim arkadaşlarım. O yüzden merak ediyorum. Özcan Alper'i zaten çok seviyorum. Sonbahar filminden beri takip ediyorum. Onunla en son Kars Film Festivali sonra olmadı. Birlikteydik. Tuncel Kurtiz'in de oldu.
Evet.
Güzel anılarımız var oradan. Takip ediyorum. Yani zaten Cuma günü vizyona gireceği için
Hı hı.
herkesi sinemalara bekliyoruz. Çünkü film gerçekten sinemada seyredilir, sinema salonunda seyredilir. Herkesi bekliyoruz.
Ama dijital platformlar biraz sinemaya dem vurdu diyebilir miyiz? Biraz
Diyemeyiz çünkü sinema filmi sinema salonunda seyredilir. Gerçekten bunu herkes biliyor ama onun keyfi başkadır. Elimizden geldiği kadar salonlarda seyretmeye çalışacağız tabii ki. Hem canlı tutmak için ekonomiyi hem de birbirimizle sosyalleşmek için. Olabildiğince ev yerine sokakta olun. Özellikle siz gençler. Ev insanı konileştirir. Televizyonun karşısında durmak beyninizi yıkar. <laughs> Başlık olarak gitmesin ama. Yalanlardan uzak durun diyeyim yani. Allah kuru iftiradan saklasın diyeyim.
bir de yılanlardan diyelim mi Hatice Hanım?
Yok öyle zaten üslubun çok bozulduğu dönemlerdeyiz. Güzel bir üslup geliyor yavaş yavaş. O yüzden biz bu kibarlığımızı yani elimizden bırakmayalım. Gerçekten kabalık hiç hoş bir şey değil. Biz birlikte çok güzeliz. Kimse bizi ayırmasın.
Siyasetin girdiği yerde ben mikrofonları çekiyorum.
Siyaset değil. Burada hiç siyaset yok. Ya dediğim şey insani bir şeydi. Her şeyi siyasete çekmek de bana zaten çok ters geliyor. Her şey siyaset değil. Tam tersine siyaseti arka tarafa attığımız zaman önümüzde bir çevre sorunumuz var. Çevre duyarlılığı ilgili hiçbir şey yapılmıyor. Biraz daha o tarafa doğru yönümüzü vermemiz gerekiyor. Çevreye duyarlı insanları istiyoruz.
Yönetmeni.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Hatice Hanım. İyi seyirler dilerim.